Evet arkadaşlar, bugün size arkadaşlar her zamanki gibi Rumble Stars devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar ben de varım bu videoda.
Tabii sen zaten olmazsan olmaz yani oyun. Neyse. <clears throat> Arkadaşlar bu Rumble Stars videomuzda Rumble Stars'ta Esma ile beraber, yani Derya ile beraber, Derya Esma. Derya ile beraber arkadaşlar Rumble Stars oynayacağız. Şu an o benim telefonumdan oynayacak şu an. Arkadaşlar burası bizim kulübümüz. Sınırsız Enerji Kulübü. Şu an 7 kişiyiz arkadaşlar kulüpte. 50 kişi daha gelebilir arkadaşlar. Ücretsiz gelebilirsiniz isterseniz. Dur bu arada. Arkadaşlar ben ikinci hesabımdayım. Şu an Derya'da benim birinci ana hesabımdan oynayacak. Hatta bir buradayım yaz bakayım.
Yazayım.
Yaz bakalım. Ne bağışlasam?
Abi ama bu şey İngiliz. Bir buradayım mı yazıyor?
Bekle bir saniye.
İngilizce mi? Türkçe çevir.
Ya o ne alaka buradayım derken? Bir saniye. Böyle alalım. Buradan yazacağım. Heh.
Ha.
Aa he mi? Sen 5 yıldır oynuyorsun. Allah Allah. Neyse. Arkadaşlar kupamız bu kadar.
Bir buradayım.
Bir saniye. Ha, bir saniye. Burada şey var. Aa. Bekle bir saniye bakayım.
Bize çok kişi gelmiş.
Ne yapıyorsun sen? Bir saniye. Ben yardımcı menajerim. Bekle bir saniye. Neyse devam et sen. Evet arkadaşlar. Şu an 638'im ben arkadaşlar. Bu da benim. Yardımcı menajerim ben. Dur bir saniye. Arkadaşlar 5 dakika bir profilimi göster diyelim.
Abi
Bir terfi ettirelim. Arkadaşlar gelen kişileri danışma yapıyoruz. Hatta eğer abi benim yardımcı menajer yap diyenlere de yardımcı menajer yapıyoruz arkadaşlar.
kim o?
Bir saniye hatta.
Abi pu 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 kim? Danışman mı?
Evet hatta şunu da bir danışma yapalım.
Pu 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 güzel.
Mesela kaptan yapalım bunu.
Biraz kötüymüş.
Danışman kim var? Arkadaşlar bu daha yeni. Arkadaşlar şu yeni yazısı gidince ben de onu kaptan yapacağım. Gelen kişiler yeni şeyler alıyor.
Çok fazla kişi geldi.
Bir saniye. Bu arada oyundan biraz saptık. İşte bugün sizlere ölümcül arıları ve parlak panteri göstereceğim arkadaşlar. Onlar pek çıkmıyorlar yani. Ölümcül hatta hiç çıkmıyor. Neyse arkadaşlar ben bir meydan okuyorum.
Ben sonra
Gelen gelsin. Gelsin Esma.
abi beşinci şeyimi açtım.
Derya.
5.
Esma.
Evet, gel bakalım. Evet. Şimdi maç başlıyor. Arkadaşlar benim yan hesabımda Sevimli Shiba var gördüğünüz gibi. Şimdi atmasaydım keşke. Şimdi atmasaydım. Hayır. Ya, ah, tamam. Arkadaşlar bir de arkadaşlar fosil dinozorlar var arkadaşlar artı. Yani bir sürü efsane var bende. Şu an bayağı.
Hayır, sevmişim ona olamazsın.
Hayır.
Tut sevimlisi.
Şu an arkadaşlar ikinci şeyde de ölümcül var şu şekilde. Göstereyim. Tabii sevmiş bir aşık oluyor. Evet. Ölümcül sokuyor. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Neyse. Hop. İşte bu. Tembel panda ile gol atarım. Biraz internet kasıyor.
Evet, benim de internet kasmam var.
Hayır. Oh, tamam, iyi, güzel. Hadi. Atamadım. Arkadaşlar devam ki. Devam ediyoruz. Sevimli Shiba ve fosil dinozorlar var. Evet. Şöyle yapalım. Aha, gol attım. İşte bu. SGG. Esma ne oldu? Ağlamayacağım böyle. Ama arkadaşlar tekrar atalım. Hatta şunu atalım.
Abi etkinlik yapalım mı?
Esma ben etkinliği bitirdim şeyde.
Peki
Bir saniye arkadaşlar diyelim buradan.
ben de bitirdim bak.
Ne oldu? Ne yaptım?
Evet. Telefonda şaka yaptım ben.
Ne alakası var? Allah Allah, hiç şey yapmadım.
<laughs>
Neyse hadi gel. Bakalım arkadaşlar, Esma meydan okuyorum tekrardan. Derya Esma'ya. Bakalım. Tamam, ben tembel pandayı şey olarak koydum. Yakalım şöyle. Yak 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 yak.
Abi ya.
Yaktım. Ha ha. Ne oldu? Ağlamayacaksın işte böyle. Ağlamayacaksın. Ağlamayacaksın. Hadi. Hadi atabilirsin. Oy, çok güzel oturdu. Neyse arkadaşlar devam ediyoruz. Gelirsen nane yersin Esma. Oo. Here we go. Aa gidiyor. Aa gidiyor. Ya hayır. Hayır. Dırıt dırıt. Aga be. Neyse. Devam edelim. Sevimli Shiba yanıyor. Yanıyor kene. Hayır, patlayacak. Neyse devam. Devam edelim. Evet. Oy, attım. Parlak panter havalarda.
Hayır, benim üstümden geçti.
Aa, ne oldu? Of. İyi, atamadı da. İyi. İşte bu. Esma ağlamayacaksın. <laughs> İşte bu. Esma yendim. Hatta şu dostluk maçı yapı da yaptık. Bakalım. 3 maç kazan gerek yok. Bağışlardan 25 altın topla. Bir şey başlasana Esma sen.
Bağışla sen bir şey. Ya bende olan bir şey işte.
Sende olan bir şey.
Evet. Mesela sıradan bağışlayabilirsin istersen. Evet. Sıradan bağışlasın ha. Ve 25 altın topladık herhalde. 10 altın toplamışız. Neyse. Tamam. Pek az karakter var bende. Şöyle megawatt falan olsa çok iyi olur. Esma'da arkadaşlar, Esma Derya'da. Gerçek hesabımda arkadaşlar Haşmetli Kartal var. Bir de her zamanki gibi yani onun iki tane var. Bende iki tane var. Ölümcül arılar var. Ben Sevmiş Shiba'yı buradan şu özel meydan okumadan çıkarmıştım.
Etkinlikten.
Etkinlikten çıkarmıştım arkadaşlar. Onun videosunu çekmedim tabii ki, eskilerdeydi. Neyse, devam edelim. Esma sen de alıştırma yapabilirsin. Sen alıştırma yap. Ben de gerçek oynayayım. Biraz atlayalım. Zen Sarayı'na geçeyim ben biraz.
Oyundan çok çıktı.
Ben biraz Zen Sarayı'na geçeyim. Esma oynarken ben de şöyle.
Hadi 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 hadi.
Yolla. Senin yollayacağın şekli. Dıt, neyse, nokta nokta. Evet, devam ediyoruz. Hayır. Hayır hayır hayır. Hah, güzel. Hayır, çok kötü. Çok kötü bir kart. Heh. Evet, hadi işte bu. Hadi bakalım. Devam. Şunu da yakalım bu arada. Şunu da yakalım. Evet, güzel yaktık. Şimdi. Oradan atamaz bence. Atabilir. Atamaz da. Atabilir yani. <laughs> Biraz benim Türkçe biraz bozuldu. Of, atamadı. Atamadı, atamadı, atamadı. Çekil. Evet. Bu arada boğa bizim şeyimizin içinden geçti arkadaşlar. Bu arada boğa bizim. Bak sakın. Heh. Bizim içimizden geçtiler arkadaşlar. İçimizden geçtiler. Şöyle parlak panteri atayım. Parlak panter. Oy. Sona zıpladı. Şöyle vermesini engelleyelim. Evet. Yaktık. Hadi. Hadi koş. Koş. Hadi koş. Gol. Hat-trick. Ha, ne oldu? Neyse, devam edelim arkadaşlar. Küçümsemeyelim.
Yok.
Bazen çıkıp yenebiliyorlar. Öyle saçmalıklar da olabiliyor bazen. Evet. Şimdi ne oldu? Hadi. Hayır, genel molofa çıksın. Şunları yakayım ben bari. Oo, işte bu. Bu arada bende şey var mı acaba? Hatırlayamadım. Olamaz, hayır. Hayır. Neyse. Devam edelim biz. Evet. Ha. Oğlum bak. Lütfen. Ya bak, eşeğe bak bir de. Al gel molofoyu yüzünde. Yemedi de.
Ya bak oğlum neden? Heh, hadi vur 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 hadi. Ha bir de gülüyor, bekle sen bekle. Şimdi sana bir şey öğreteceğim. Hayır. Abi bu pislik ne yapıyor? Gel gel.
Ben korkuyorum.
Gel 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 gel. Heh, tekrar tekrar gel, tekrar gel.
Git sen ya.
Hadi hadi hadi. Hayır. Oy oy. Hayır. <laughs> Ya. Çeviremezsin, çeviremezsin. Attım. Ay yine yemedi. Allah'ım ya Rabbim ya.
Abi kimse kazanamayacak mı?
Dır dır ır ır. Ya. Sağlık köpek senin duracağın şekli. Dı. Neyse.
Abi herkes no.
Herkes noob mu?
Evet, ikimiz de nüfus şu anda aynı.
Hayır ya.
Uzatmalara girdik.
Pislik ya. Pislik.
Ya kaybettim.
Kaka. Tamam, işe aynı adam gelir. Bismillah. Adam gelmedi. Gelseydi onu nokta nokta. Neden herkes böyle başlıyor acaba? Anlamadım.
Ben birinci seviye senin
Aa, sadık köpeğimi bırak artık pislik. Allah'ım yarabbim ya. En ortada durdu bir de. Hayır. Ya Tuna niye her zaman gol atıyor ya?
Sana pro bir karakter olmaya başladı. <laughs> Deli gibi
Bekle sen bekle. Aa, engelleyecek karakter yok. Hadi. Hadi al. Al. Ağlamayacaksın. İşte böyle. <laughs> Hatta şöyle şuraya at, bir şey atalım. <clears throat> Ah uçtu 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 uçtu. Koy koy koy. Hayır. Yan yan yan. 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 Heh, öldün işte böyle. Böyle ölürsün. Eşek ya. Hadi bize.
eşek Muhammed.
Oo, ne oldu? Ne oldu?
<laughs> Kafası sayesinde atamadı.
Aa, pislik ya. Çıkardı bir de kaleden. Kapatalım. Hayır. Oh, zıpladı. Oh iyi. İyi değil aslında. Çok kötü. Çok kötü. Ah sonunda.
Hayır gol yiyeceğiz ya. Hipnozer nasıl yapacak ya?
Ya şu kurbağa da var ya.
Hipnozerden ben bıkmaya başladım.
Şimdi nokta nokta yani. Oh. Oh. Ya aga be. Ne. Hayır.
O kucak sürüyor.
Hayır. Atamıyor ki şapşik. Aa ne oldu, atamadın mı? Aa! <laughs>
Bak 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 bak.
Hayır. Hayır ya.
Hayır hayır hayır. Dur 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 dur.
Çing. Hayır abi yine kaybettim ya.
Bap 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 bap.
Baykodaman var mı?
Tamam mı? Varsa biz niye kullanmıyoruz?
Arkada arkada.
Heh. İşte bu ya.
Arkada.
Bay Kodaman. Ah.
Arkada.
Ya of, iyice kötüleşmeye başladım. Tabii böyle şeyde oynamak da kötü yani.
İyi. Daha fazla enerji.
Hop. Sanki kolay, sanki şey atabileceksin. Ya! Salak köpek, onu da kaybedemezsin ya.
Baba. Ananı seni. Hadi hadi gol atamazsın ya.
Hadi bye bye, let's go.
Çifte gol attı. İki golde dozer attı ya.
<laughs> Ha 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 ha. Hadi. Hayır. Ay bir tane sok.
Çıkış iki golü.
Bir tane soksun. Ah işte bu. Hayır. Dırırırı. Pislik neden yapmıyor? Hop. Bala. Aga be. Sesini duyamıyorum ama. Hayır. Gol yedik. Gol yedik. O yemedik. O yemedik. Ya sesini açma demiştim ya sana. Benim sesim duyulmuyor demiştim hani. Aa! Atamadım. Oy! Atabilirdim. Abi onu tutarsın. Saat köpek seni çıkaracağım ben kadrodan. Heh, yok artık, abartma sen de. Hadi yaparsın sen. Ben sana güveniyorum. İşte bu. Oo, dondu. Hop. Oy, hayatını kaybetti ve gol. İşte bu. Dur şöyle dil çıkartalım. Hı, evet. Tamam arkadaşlar, şunu açayım. Bitireyim artık. Bu arada kaydediyor mu? Kaydediyor, tamam, güzel. Devam edelim. Şampiyon ne? Şampiyon diyorum. Evet, devam ediyoruz şimdi. Bir saniye şöyle atalım. Bak sakın. İşte bu. Hadi. Hadi. Gol. İşte bu. Gol. Şöyle atarsak belki onu sokabilir. Hadi sokabilirsin. Oy. Hayır. Aga be. Aga be Yusufi. <laughs> Hadi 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 hadi. Ya. Hadi. Ya hayır, son kalan enerjini atabilirsin. Atabilirdin. Heh, ver. Thank you. Büyük bir hata yaptı ama nasıl ya? Ha hadi. Let's go. Oh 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 oh. Let's go. Oh oh oh.
Arkadaşlar.
Hadi. Çırınk. Olamaz, atamadı.
Temel %100. Profesyonel %100.
Hadi. Boss.
Temel %100.
Oh. Oh, işte batırdı.
Efsane.
Tamam arkadaşlar, sandığı açıyorum, bismillah diyorum. Ve karakter çıkmadı. Aga evet. Ben karakter çıkamaz ki. Aa, Mamut çıkar ama Mamut çıkacağını pek düşünmüyorum. Ben Jasper hayatta çıkmaz. Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Güle güle arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar ve bay bay.
Bay bay. Güle güle.